Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine sıvı yağlı kıyır kıyır bir kurabiye tarifi hazırladım. Dışı kıyır kıyır, içi yumuşacık olan nefis bir kurabiye oluyor arkadaşlar. Sizler de mutlaka bu güzel tarifimi deneyin. Malzeme listesini her zaman olduğu gibi açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Ve sizleri fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Karıştırma kabına öncelikle 1 adet yumurta ve yarım çay bardağı toz şekeri alıp iyice karıştırıyorum. Şekerin tamamen erimesini sağlayacağız arkadaşlar. Köpük köpük olana kadar çırpacağız. Bu kısım çok önemli arkadaşlar. Eğer ki şekeri tamamen eritmezseniz kurabiye piştikten sonra içinde böyle kıtır kıtır tane tane kalacaktır. Bu arada kullanmış olduğum bardak ölçüsü 200 mililitredir. Evet, yumurtamı şimdi güzelce çırptım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Ve şimdi üzerine 2 dolu yemek kaşığı nişasta ilave ediyorum. Buğday veya mısır olabilir. 1 tatlı kaşığı kabartma tozu ve 1 paket 5 gramlık toz vanilin ilave ediyorum. Ve son olarak unu ekliyorum. 1,5 çay bardağı un ilavesi yapacağım arkadaşlar ama her videomda söylediğim gibi unu hiçbir zaman birden eklemiyoruz. Çünkü her unun su tutma özelliği farklı olduğundan çok da az olsa bir farklılık oluyor. Şimdi öncelikle 1 çay bardağını ilave ediyorum. Kıvamına göre ilave yapacağım. Şimdi elimle yoğurmaya başlıyorum. Evet, şimdi yarım bardak daha ilave edip güzelce şöyle ele yapışmayan ama yumuşacık kıvamda bir hamur elde ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikinci bardak undan bu kadar kaldı. Yani toplamda 1,5 çay bardağı un eklemiş oldum. Videomu buraya kadar izlediyseniz ufak da olsa bir yorum ve beğeni bırakarak beni destekleyebilirsiniz ve kanalıma abone değilseniz hemen ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim zil seslerini tümünü aktif hale getirirseniz yeni olan bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yumuşacık ve ele yapışmayan kıvamda bir hamur oluyor. Arkadaşlar şimdi kurabiyeleri bulamak için bir tabak içerisine 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi ve 1 tatlı kaşığı pudra şekerini karıştırdım. Kurabiyeleri bu karışıma bulayacağım.
Evet, şimdi hamurumdan küçük bir ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyorum. Elimde yuvarladıktan sonra hazırlamış olduğum bu Hindistan cevizi karışımına buluyorum. Ve bütün hamuru bu şekilde hazırlıyorum. Hazırladıktan sonra şöyle benim elimde sebze doğrama aparatı vardı. Bununla şekil verdim. Sizler istediğiniz şekli verebilirsiniz. Şimdi üzerine böyle çizgiler atıyorum. Pişerken çok güzel bir görüntü oluşuyor. Ve şimdi bütün kurabiyeleri hazırladım ve çok hafif yağlanmış olan fırın tepsisine yan yana sıralıyorum. Biraz birbirlerinden uzak olarak sıralıyorum. Çünkü oldukça kabarıyorlar. Ve şimdi önceden ısıtılmış 180 dereceli fırına gönderiyorum. Yaklaşık 18-20 dakika arasında pişirdim ben arkadaşlar. Benim fırınım bu şekilde pişirdi. Altı hafiften pembeleşince pişmiş demektir. Yani üstü beyaz kalacak. Sizler kendi fırınınızın durumuna göre pişirin. Evet, kurabiyelerim pişti arkadaşlar. Şimdi onu fırından aldım. Biraz şöyle bir dinlensin, içini çeksin. Sizlere iç dokusunu da göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kurabiyelerim içi çok güzel pişmiş. Dışı da böyle kıyır kıyır oluyor. Sizler de mutlaka içiniz rahat bir şekilde bu tarifimi deneyin. Yine çok az malzemeyle sıvı yağlı nefis bir kurabiye tarifi de hazırlamış olduk ve kurabiyelerimizi istersek dondurucuda saklayabiliriz. Yemeden 15 dakika önce dondurucudan çıkarırsak fırından yeni çıkmış gibi kıyır kıyır bir kurabiye oluyor arkadaşlar. Ve yine bir videomuzun sonuna geldik. İnşallah videomu sıkılmadan izlemişsinizdir. Sizlere dilim döndüğünce tarifimi detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. İnşallah sizler de dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.